yirmi beş yıldır gerçekleşmeyen vaate daha da ne kadar inanabiliriz?
Bizim algılarla işimiz yok. Biz hep birlikte sahadayız. Biz hep birlikte sahadaki çalışmamızı gerçekleştireceğiz. Esnafın derdiyle ilgileneceğiz.
iki bin on bir yılında kantine başladım. iki bin on bir yılında yasaklarla başladım zaten ve o günden bugüne kadar çözülen hiçbir sorunumuz olduğunu görmedim. on beş senedir katlanarak sorunlarımız, yasaklarımız ve problemlerimiz devam etmekte. Ve mevcut başkanımız Vahap Bey'in kendisine ulaştığımızda hallederiz cümlesi dışında hiçbir cümlesiyle de muhatap olmadım. Kantincilik mesleğine başladıktan sonra ben odada görevdeydi Nihat Bey. Onunla tanıştık. Her sorunumu ben kendisiyle paylaştım. Ve o günden bugüne de olan her sorunumu, problemimi gerek milli eğitimli olsun gerek yönetimimle olsun her daim yanımda olmuştur. Yeni bir yönetim, yeni bir kan her zaman için bizlere iyi gelecektir.
Sabahın erken saatlerinde hep birlikte yine buluştuk. Yapılan boş algıları aldırmıyoruz. Biz mesleğimiz için, geleceğimiz için, esnaf için sahalardayız. Ve herkese ne demiştik? Sıkılmadık, el uğramadık, çayını içmediğimiz esnaf kalmayacak. Biz algıyla, yalanla, dolanla işimiz yok. Biz tamamen sizlerle el ele vereceğiz ve bu mesleği hep birlikte ayağa kaldırmaya var mısınız arkadaşlar? Evet. Sizleri tebrik ediyorum.